Süreden beri videoyu atmıyorum. Squid Game'in birinci bölümü, birinci sezon. İkinci sezonunu çıktı biliyorsunuz. Yani biliyorsunuz kesin. Google'dan izleyebilirsiniz. Ya da Netflix'ten izleyebilirsiniz. İkinci sezon çıktı. Ben de birinci sezonu yapacağım. Sonra da ikinci sezonu yaparım belki. Ama arkadaşlar lütfen benim için abone olun. Lütfen. Hiç abone olmuyorsunuz. Ben o kadar uğraştım ki burayı yapmak için. Yani bebeği yapmak zor oldu. İlk başta vazgeçtim. Sonra vazgeçtim. O yüzden saklanma yeri yaptım. Biraz East Novix'ten çaldım ya. Çaldım sana ödünç çaldım. <clears throat> Neyse. Evet, bu da oyunun yapımcısı bir numara. En öndeki bizim 456 ama burada kaç numara olacak? 80. numara olacak. Ama ben kafes yapmadım. <laughs> Durun bir dakika dur. Evet, devam edebiliriz. Oh be, gelmişiz. Oğlum çok uyuduk herhalde oğlum. Uzun mu galiba? Evet, uzun olabilir diye. Çok uzun diyoruz zaten. Ne ara giydirdiler bizi. Hepinize merhaba. Sizin bugün değişik 6 tane oyun oynatacağız. Yani 6 tane oyun oynatacağız ve bir kazanan olacak içinizden. Ve şu yukarıdaki kapsül dolacak para içinde para kazan geldiniz. Hepiniz geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Neyse, şimdi ilk oyunumuza geçelim. Evet. <clears throat> Biz şu an arkamıza dönüyoruz. Saklanacaksınız. Saklanamayan, bulunan elenir. Elenir diyorum. Yani parayı kaybeder. Yani elenir diyorum, anladınız mı? Anlamadınız değil mi? Neyse, oyun başlasın anlarsınız. 3, 2, 1, oyun başladı. Nereye saklanacağız? Bir yere saklanmalıyız artık. Kanka gel biz beraber saklanalım. Şurası iyi bence. Hiç gözükmüyorum, anamı satayım. Yüzümü vurdum, yüzüm kanıyor. Kanka sessiz ol kanka. Bulmasınlar bu şerralar. Ben ağaca gireceğim. Ağaçta mı? Ağaç düşmesin lan. Ağaç düşüyor muydu? Düşebilirmiş öyle. Ağaçlar takılmadı ki manyak. Boş ver, ben ağaca girdim. Ağaç da bir güzel sana girecek şimdi. Beyler hadi hepimiz saklanmalıyız.
Neyse ben hepsini saklayayım öyle. 20 saniye dolmuştur. Çevirme hangisi? Yapacağım bir şey. Evet, süre dolmuştur. Aramaya başlayın çocuklar. Kaçmaya çalışanı ben vuracağım. Eleyeceğim yani. Tam patron. Burada biri var. Lan adamı vurdular. Ya ben de yakalanacağım. Seni gördüm. Yapma abi, benim çocuklarım var, yapma abi. Üzgünüm. Kural kuraldır. Hala vuramadı lan bu adam beni. Oğlum kes lan sesini. Yapma abi. Git lan üstümden. Ya bir sıkamadım. Dur ben nereye gel? Lan cennete gelmişim. Neredesiniz? Aha vallahi beni görmedi gör. Süre dolmuştur. Süre doldu ve kazananlar kazandı. Sadece numara 19 ile 20 elendi.
Bazı yerleri tam. Ha bir de numara 35. Evet. Bir dakika bir şey. Evet, bir de bu kadar 3 kişi elendi. Şunların hemen ölüsünü kaldıralım. Ya biz böyle bir şey beklemiyorduk ya. Harbiden böyle şey mi olur ya? Harbiden böyle şey mi olur birader? Evet, ilk oyununuzu başarıyla geçtiniz. Sizi tebrik ederim. Ve birinci bölümde burada sonlandırılmıştır. İkinci bölümü bekleyin. Part 2 yapacağız. İkinci bölümde de oylama yapacağız herhalde.